Toksik ilişkiyle ilgili bir içerik üretmeye karar verdiğimde ilk yaptığım şey şu oldu. Odadaki kişilere toksik ilişki yaşadım mı diye sormak oldu. Ve günün sonunda birçok insanın bunun içinden geçtiğini ve kurtuldum şeklinde tanımladıklarını gördüm. Aynı soruyu size soruyorum. Hiç toksik bir ilişki yaşadınız mı? Yaşadıysanız size nasıl hissettirdi? Sonraki özgüveniniz neye dönüştü? Sonra kurtulduğunuzu düşündünüz mü? Hatta çok üzülürüm deyip sevinerek mi çıktınız bu ilişkinin içinden gibi gibi sorulara kendi adınıza şöyle bir düşünün. Belki de hala çıkamadınız. Bu da olabilir. Çıkamayanlar için de neler yapılabilir belki onu konuşabiliriz şimdi.
Sağlıklı iletişim ile toksik iletişim arasındaki farkı çiftler ya da arkadaşlıklar üzerinden en net hangi örneklerle görebiliriz?
Toksik bir temasın içindeyseniz, bu diyelim ki bir arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir, romantik partneriniz olabilir, fark etmez. Böyle bir temas içindeyken zaten burada kendinizi güvende hissetmezsiniz. Sürekli bir gerilim ortamı vardır. Yani ne söylesem yanlış anlaşılırım. Acaba şu anda bu söylediğimden dolayı başıma bir şey gelir mi? Ya da bir şey istersem, bir şey de talep edersem bu yine bana olumsuz bir şey olarak geri döner mi şeklinde düşünceleriniz sürekli döner. Halbuki biz normalde bir kişiyle temas ederken, değil mi, bunları düşünmeyiz. Bir ihtiyacımız vardır. İhtiyacımızı belirtiriz. Karşılık görür ya da görmez. Bir duygusu ilk etapta, yani cümleyi kurmadan önce yoktur çok fazla. Nasıl anlaşılacağınıza dair. Ya da aynı şekilde karşınızdaki biri size bir şey söylediğinde stresli, gergin hissetmezsiniz. Ama toksik bir temas varsa, toksik bir ilişki varsa orada her an alarm durumundasınızdır. Her an bir şey yanlış söyler miyim, yanlış anlaşılır mıyım şeklinde bir hissiyat vardır. Yani bu kişiyle diğer kişileri yan yana koyun. Hangisinin yanında daha güvensiz, hangilerinin yanında daha güvenli hissediyorsunuz? Aslında çok basit. Hani neyi yaşı- ne yaşadığınızı anlayabilmek için buna bir bakabilirsiniz. Çünkü çokça zaman bu diyaloglarda kendinizi suçlu görüyorsunuz. Yani ben herhalde yanlış bir şey söyledim, o yüzden böyle oldu. Herhalde ben eksiğim, tamamlanmam gereken taraflarım var, o yüzden böyle oluyor. Herhalde hepsi benim yüzümden oluyor bunlar şeklinde bir tutum sizin aslında durumu yanlış yorumlamanıza sebep olabilir. Bu toksik bireyler, toksik bireyler demeyeyim çünkü onların bir takım psikopatolojileri var aslında. Toksik ilişkiler, yani böyle zehirleyici ilişkiler, bize zarar veren ilişkiler diğer ilişkilerden net bir şekilde bu şekilde ayrılır. Yani farklıdır. Orada farklı hissedersiniz, burada farklı hissedersiniz.
Toksik ilişkilerin kaynağı daha çok bireylerin kişilik özelliklerinden mi yoksa günümüz sosyal kültüründen ve beklentilerinden mi besleniyor?
Şimdi bir diğer taraftan bunun bir de diğer ucu var. Bunun diğer ucu da şu. Herkes kendi dışında herkesin bir takım patolojileri olduğuna inanıyor. Yani ilişki kurma biçimlerinde de kişiler daha ben merkezci olmaya başladı, daha paylaşıma kapalı olmaya başladı.
Bir takım şeylere karşı toleransı daha da düşmeye başladı bir tarafıyla. Diğer ucuna da bakmak lazım onun. Yani hani herkesi toksik diye etiketlemek, herkes narsist, herkes bipolar, herkes işte bir takım kişilik bozuklukları olan birey olarak etiketleniyor ya günümüzde internette. Bunun da bir diğer ucunda aslında dengede bir ilişki kurmak için konuya kendimizden de başlamamız gerekiyor. Yani bu bir takım kültürel değişimler, dejenerasyonlar bizim ilişki kurma biçimlerimizi de değiştirdiği için hem karşımıza bakacağız hem de kendimize bakacağız. Çünkü daha böyle narsizm çağı olarak tanımlanan bir çağda bireylerin daha ön plana çıktığı, herkesin her şeye hemen hızlıca ulaşması sanki bir hakmış gibi algılandığı bir çağda da bir tarafıyla da ilişki kurmakta zorlanıyor tabii ki de. Yani kültürel olarak da bunun ilişki kurmayı zorlaştıran bir boyutu olduğunu da özellikle altını çizmek isterim. Umarım ne demek istediğimi ifade edebiliyorumdur. Bunun kültürel boyutu ve birey boyutu olarak ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Ve bunların hepsini bir kenara koyduğumuzda benle başlıyor her şey. Şimdi zorlayıcı bir ilişkinin içindeyken benim özgüvenim zaten zedelendi. Eskisi gibi hissedemiyorum. Kendimi daha suçlu hissediyorum. Ee, sanki her şey benim yüzümdenmiş gibi hissediyorum. Normal bir cümle kur- kurmakta zorlanıyorum. Ee, kendi planlarımı, sınırlarımı çizmekte zorlanıyorum ya. Diyelim ki bunun en dibine battık. Diyelim. Gelebiliriz. Bunun en altına kadar geldik. Buradan da bir çıkış var. Buradan sekerek çıkarız belki. Yani o kadar dibe gittik ki buradan artık sekerek zıplayabilirim dediğim noktada kendime geliyorum. Bu kendime geldiğim noktada ise daha bir sağlıklı bir yetişkin gibi yeniden inşa ediyorum birçok şeyi. Yani özgüvenim belki yıprandı, bütün kalelerim yıkıldı, kendimi savunamıyorum, kendimi ifade edemiyor olabilirim. İlk önce bir birey olarak, bir sağlıklı yetişkin olarak Barış nasıl davranıyordu? Bu ilişkiye nasıl tepki verir? Böyle bir durumda Barış'ın sağlıklı bir yetişkin hali ne der? Şeklinde sınırları yeniden yapılandırmaya başlıyorum herkesle. Nerelerde hayır diyebilir? Nerelerde hakkı vardır? Nerelerde evet diyebilir? Yeniden yapılandırıyorum. Tıpkı yeniden büyüyen bir bebek gibi. Bunu bazen terapist eşliğinde yapıyorum. Bunu bazen kendi kendime yapıyorum. Bazen de arkadaşlarım bana bu konuda yardımcı oluyor. Aslında konu bir yerde toplumla başlıyor, karşımdakiyle başlıyor ama değişim, dönüşüm o toksik ilişkiden çıktığımda, yani o travmatik yaşantının içinden güçlenerek çıkan bir barışa dönüştürmeye çalışıyorum kendimi.
Bir kişiyi gördüğünüzde o kişinin toksik olup olmadığını anlayabilir miyiz?
Şimdi insanların bir takım yaraları var hayatta, biliyorsun ki. Yani senin de var, benim de var, başkalarının da var. Herkesin bir takım yaraları var ve bunlar ilişkilere yansıyor illaki.
Bu ilişkilerinde bazen bu zorlayıcı bir hal alabiliyor. Bazen kendileri için zorlayıcı bir hal alabiliyor. Çeşitli şekillerde ilişkilerde zorlanmalar yaşanabiliyor. Fakat birlikte iyi hissederek daha iyi bir halimiz ortaya da çıkabiliyor. Konu aslında ah bu toksik, şu narsist, işte şu bipolar, şu bilmem ne falan şeklinde etiketlemektense çok basit bir takım parametrelere bakmak lazım. Yani çünkü karşımızdaki insanın yaralı olma ihtimali çok yüksek ve bazen o yaraları da bize çekici gelebiliyor. Bunu da kabul ediyoruz. Yani çünkü insanın bilindik olan şey her zaman daha çekici gelir. Yani travmatik de olsa. Böyle bir söz var. Hatta bu sözden de bir bahsetmek isterim. Kişinin bilindik zorlanmaları her zaman bilinmedik mutluluklara tercih edilen bir şey. Çünkü oyun alanım, bildiğim nokta, onunla nasıl başa çıkacağımı biliyorum. Ama şunu bilmek lazım. Karşımdaki kişinin başkalarıyla ilişkisi nasıl? Arkadaşları onun hakkında ne düşünüyor? Ailesi onun hakkında ne düşünüyor? Buna bir bakmam lazım. Onunla konuşurken kendi sınırlarımı, limitlerimi belirleyebiliyor muyum? Orada bana özel alan yaratabiliyor mu? Bu sınırları çizebiliyor muyum o kişiye karşı? Hayır dediğimde bu duyuluyor mu, görülüyor mu? Duygularımı ifade edebiliyor muyum karşıya? Karşısı benimle empati kurabiliyor mu bu duygularla ilgili, anlamaya çalışıyor mu? Görmeye çalışıyor mu beni? Sonuçta bu ekip arkadaşınız da olsa, romantik ilişkiniz de olsa bir, bir çeşit bir ilişki kurma biçimi. Benim kendimle kurduğum ilişki ne kadar önemliyse, iç sesimle nasıl konuşuyorsam, kendimle nasıl konuşuyorsam, orada ne kadar şefkatli varsa karşıyla kurduğum ilişki de benim mutluluk seviyemi belirliyor çünkü. Aksi takdirde özgüvenimi de yitirmeme sebep oluyor bu ilişki biçimi. Benim bütün mutluluğumu, neşemi de götürüyor ve burada bir bir şekilde kolum kanadım kırılmış şekilde hayatıma devam ediyorum. Üstelik bunun tümünün benim suçum olduğunu düşünmeye başladığımda daha da büyük bir girdaba dönüşmeye başlıyor. Bu sebeple eğer ki böyle bir ilişkinin içindeyseniz de diyelim ki bunun içinde de bunları yaparak, bu sınırları belirleyerek, duygularını ifade ederek, bazen istemediğini net bir şekilde ifade ederek ne pahasına olursa olsun orada kalmak gerekiyor. Nasıl ifade edeceğiz ki karşımızdaki çok yüksek bir şekilde konuşuyor? Sorun yok. Bu da sizin geliştirmeniz gereken bir alan olabilir. Bir durun ve nefesinize dönün konuşurken. Yani zihninizde o kaybolup gitmek yerine bana şimdi bunu diyecek, söylersem şu olacak, bu olacak, kendinizi savunma cümleleri yerine sadece karşınızı anlamaya çalışın. Ve beni dinlerken mesela nefesinize odaklanın şu anda. Nefesinizi diyelim ki burnunuzda hissediyorsunuz. Sadece beni dinleyin ve ara ara nefesinizi hissedin. Bu sizin topraklanmanızı ve ilkel beyninizin, yani amigdala ve benzeri kısımların daha zor ateşlenmesine, güvende olduğunuzu hissetmenize sebep olacak ve kendinizi daha kolay ifade etmenizi sağlayacak. Gibi birçok tekniği terapistlerle, arkadaşlarınızla, uzmanlarla konuşarak bu alanda kendinizi geliştirebilirsiniz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizler için sık sık yeni içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerden haberdar olmak için beğenmeyi ve ihtiyacı olan sevdiklerinizle bu içerikleri paylaşmayı sakın ihmal etmeyin. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.